Zaten e, ilk Şam düştükten sonra ben e, sosyal medya hesabımdan yaptığım paylaşımda Şam düştü, Esad kaçtı, Suriye'de zulüm ve iç savaş sona eriyor ve artık e, bizde misafir olarak bulunan bu geçici, düzensiz göçmenlerin, sığınmacıların Suriye'ye dönme vakti geldi, geldi demiştim. Ve şu anda da dönüşlerini görüyoruz, gözlemliyoruz. Tabii e, biz başından beri biliyorsunuz hep güvenli dönüşten bahsetmiştik. Şimdi inşallah o ortam sağlandı, daha da sağlanacak ve buradan e, Türkiye'de bulunan Suriyeli mülteciler de inşallah en kısa zamanda kendi ülkelerine, kendi vatanlarına dönecekler. Tabii dönüşlerin hızlanması için de bir takım tedbirlerin alınması gerekiyor. Bir takım önlemlerin alınması gerekiyor ya da kolaylıkların sağlanması gerekiyor. Mesela sınıra gittiğinde işte sorgulandığında efendim e, diyelim e, bir borcu çıkıyor. Bence borç morç demeden göndermek lazım. Yani böyle ufak tefek borçlardan bahsediyorum tabii. Şimdi ne bileyim efendim işte hastaneye borcu kalmış, postaneye borcu kalmış. Bunlara hiç bakmadan o sınırdan çıkmaya gelen herkesi bir daha geri dönüşü kabul edilmemek üzere bence sınırın öbür tarafına göndermek lazım. Ama tabii ki güvenli bölgelere. Çünkü biz ne dedik biraz önce? İnsanı yaşat ki insan yaşasın dedik. Devlet yaşasın dedik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Onun için biz insanı önceliyoruz ve insanı öncelerken de elbette biz Türk milletiyiz ama elbette ki bütün insanlığa aynı gözle bakıyoruz ve nerede bir mazlum varsa, nerede bir gariban varsa, nerede bir zor, zorda kalan varsa biz ona duyarsız kalamayız. Onun için güvenli bölgelere inşallah Türkiye'nin de desteğiyle o güvenli bölgeler şimdi Suriye'de oluşturuluyor ve inşallah bu mülteciler de e, şimdi dönmeye başladılar. Önümüzdeki günlerde Suriye'de bu barışın kalıcı olduğu görüldüğünde buradan milyonlarca mültecinin e, döneceğine ben inanıyorum. Zaten dönmeleri için de devletimiz, e, hükümetimiz gerekli hazırlıkları, çalışmaları yapıyor ve teşvik edilmeli ve dediğim gibi burada e, mutlaka ama mutlaka dönüşler hızlandırılarak tamamının dönüşü sağlanmalıdır.
Teşekkür ederim.